Hoş geldiniz.
Esenyurt'tan geliyorum. Aynı zamanda kayyum mağduruyum. İMAMOĞLU Başkanımızın alındığında Saraçhane'ye geldim, destek verdim diye Esenyurt kayyumu tarafından tazminatsız, hiçbir haklarımızı vermeden işimizden çıkardılar.
Değil mi? Kaç kişi çıkardılar?
57 kişi 04 kodundan çıkardılar. Tabii bu 300'den daha fazla personel.
04 kodu ne demek?
04 kodu işveren tarafından hiçbir hakkını vermeden tek taraflı işini feshetmek demek.
Peki. Efendim tam 100 gündür Ekrem Başkan içeride. Neler söyleyeceksiniz?
Ekrem Başkan içeride değil aslında. Etrafa baktığımızda hepimiz Ekrem Başkanız.
Her yerde.
Kesinlikle güçlenerek devam edeceğiz ve biz Ekrem Başkanımızı ne pahasına olursa olsun, bakın ben kayyum mağduru...
Sizin hem Esenyurt Belediye Başkanınız içeride hem de İBB. İki taraftan mağdursunuz. Hatta bir de işte 3 sefer.
Kesinlikle öyle. Ahmet Başkan da yalnız değil. Hiçbir belediye başkanımız yalnız değil. Sadece biraz sabretmemiz ve mücadele etmemiz gerekiyor. Asla pes etmeyeceğiz. İşime rağmen, ekmeğime rağmen hiçbir şekilde ve hatta biz belediyenin önünde şu an 79. günümüz bugün direniş sağlıyoruz. Hem Ekrem Başkanımız için hem Ahmet...
Özür, siz taşeronda mıydınız yoksa normal?
Hayır, hayır. Esenyurt Belediye Personeli. Üstelik ben güvenliktim. Esenyurt Belediye personeliydik biz. İMAMOĞLU Başkanımız alındı.
Dönmek için. Dava açtınız mı işe dönmek için?
Tabii ama bize işte tazminatlarımızı vermeden sadece bizim Saraçhane'ye gelme fotoğraflarımızı çekip bunu gerekçe gösteremeyecekler.
Bu demokratik bir hak.
Hak tabii ki ama ülkemizde maalesef adaleti görüyoruz. Hepimiz görüyoruz şu an. Ekrem Başkan asla yalnız değil.
Siz çok ilginç bir şey, İMAMOĞLU içeride değil dediniz. İlk kez böyle bir şey duyuyorum.
Evet.
İMAMOĞLU her yerde.
Her yerde. Bakın ben de bir İmamoğlu'yum. Bakın.
Evet.
Ben bunu hiç çıkarmıyorum. Hiç çıkarmıyorum. Gün içinde de bu benim buramda takılı.
Bu işin sonu nereye varacak? Ne görüyorsunuz?
Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı yapacağız. Tek kelimeyle. Hiç ben Bakın 46-47 yaşındayım.
Gayet net.
Tam umudumu kaybetmiştim ben. Artık dedim biz iktidar olamayız. Ekrem Başkan geldi ve ben tekrar çocuklarıma, iki tane çocuk büyütüyorum. Atatürkçü çocuk büyütüyorum. Benim kolumda Atatürk dövmemle Atatürkçü çocuk büyütüyorum. Asla hiçbir şekilde benim oğlum da burada, kızım da burada. Dediğim gibi tekrar ediyorum, Ekrem Başkan her yerde. Hepimiz Ekrem Başkanız. Ekrem Başkanı Cumhurbaşkanı yapacağız. Sadece biraz sabırlı olmamız gerekiyor. Onun orada, bizim dışarıda ve gün geçtikçe daha da büyüyerek devam ediyoruz biz.
Teşekkür ederim efendim. Ağzınıza sağlık, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.